Bu dersimizde HTML5 içerisine yeni eklenen uygulama ve odaklanma etiketlerinden Meter'a bakacağız. Meter etiketi eğitimi hazırladığımız sıralarda sadece Chrome ve Opera tarayıcısında desteklenmektedir. Siz de denemelerinizi bu tarayıcılarda yapabilirsiniz. Meter etiketi belli bir aralık içinde sayısal bir ölçüm ya da kesirli bir değer tanımlar. Bu aynı zamanda bir ölçü birimi olarak bilinir. Örnek olarak müzik çalıcıları ne kadar ilerlediğini ya da disk kullanma kapasitesini grafiksel olarak gösterebilir. Örnek üzerinde denemek için boş bir sayfada Meter etiketini kullanalım. Meter etiketini açalım ve kapayalım. Etiketin önüne bitirme oranı yazalım. Meter içerisinde value değerine 0.5 verelim. Şu anki kullandığımız değer %50 anlamına geldi. Uygulamayı çalıştırıp test edelim. Pencereyi kapatıp kodlamaya dönelim. BR etiketiyle bir alt satıra inelim. Diskinizdeki boş alan yazalım. Tekrar meter etiketini açalım ve kapayalım. Bu kez üst ve alt limiti de biz belirleyelim. Hard diskimizin 250 GB olduğunu varsayalım. Min değerine 0, max değerine 250 yazalım. Bu kez aralığı biz belirlemiş olduk. Artık grafik hesaplaması 0 ile 250 arasında yapılacaktır. Bir de value değeri vererek grafiği test edelim. Örneğin hard diskin 50 GB'ı kullanılmış olsun. Value değerine 50 yazalım. Sayfayı görüntüleyerek test edelim.
Meter etiketlerinin CSS ile grafik görüntüsü değiştirilebilir. Kod bölümüne geri dönelim. Meter değerine low özelliği ve ekleyelim ve minimum değerinden biraz daha yüksek bir değer verelim. Low değeri altında bir value değeri verildiğinde grafikteki yeşil renk sarıya dönecektir. Bu bir nevi uyarı anlamında gösterim yapmak için kullanılır. Value değerini low değerinden daha düşük bir değerle değiştirelim. Sayfayı tekrar görüntüleyip deneyelim. Benzer şekilde meter etiketine height özelliği verelim ve maksimum değerini geçmeyecek bir değer verelim. Value değerini de height değerini geçen bir değerle değiştirelim. Sayfayı çalıştırıp deneyelim. Gördüğünüz gibi low ve high özellikleriyle grafik üzerinde renk değişiklikleri yapabiliyoruz. Bu değerleri ileriki derslerimizde dinamik olarak değiştirip görselliği daha net göreceğiz. Meter etiketi içinde kullanabileceğimiz bir diğer özellik optimumdur. Optimum, min ve max arasındaki en iyi değeri belirtmemizi sağlar. Bu değer low değerinden düşük ya da high değerinden yüksek ise grafik üzerinde değişiklikler gözlenir. Son olarak title özelliği ile meter etiketine bir isimlendirme yapabiliriz. Fare ile grafiğin üzerine geldiğimizde resimlerdeki alt özelliği gibi baloncuk içerisinde yazı çıkar.